Sebzecilerin daldırıyorlar.
Fotoğrafçılarımız gelmiş mi?
Mustafa Yılmaz.
Esra neredesin?
Çok önemli yani ülkemizin malum bu pahalılık döneminde üretim en gerekli olan şey bence.
Başkanımızı çok seviyoruz. Her zaman yanımızda, arkamızda. Mesela köyümüzde bir etkinlik olsun katılıyor, geliyor. O yüzden de hani çok memnunuz. Allah ondan razı olsun.
Tepebaşı Belediyesi'nden 2400 kök çilek aldım. O çilekle uğraşıyorum. Aynı zamanda bize gübre desteğinde bulunduğu için de Tepebaşı Belediyesi'ne teşekkür ediyorum. Valla şu anda ilaçlar çok pahalı. En ufak bir ilaç alsanız 250 lira. Buna da bizim fazla gücümüz yetmiyor. O yüzden biz emekli insanlarız. Belediyenin bize vermiş olduğu destek bize çok memnun ediyor yani. Verimimiz daha da artıyor. Ahmet Bey'e çok teşekkür ederiz. Sürekli köylü vatandaşlarla, üreticilerle ilgileniyor. Pazarını kurdu, üreticilere devamlı destek oluyor. Bu desteklerinden için teşekkür ederiz.
Bu çalışmamızın amacı küçük çiftçileri desteklemek. 50 dekarın altında arazisi olan, ÇKS'ye kayıt olmuş, yani çiftçi kayıt sistemine kayıt olmuş insanların destek olmak amacıyla 10 litre sıvı gübre veriyoruz. Bu 10 litre sıvı gübre neye yetecek derseniz 10 dekarlık bir alana yetecek gübreyi temin etmiş oluyoruz vatandaşlara.
Tepebaşı Belediye'miz Kırsal Hizmetler Müdürlüğü küçük üreticinin her zaman yanında. Biliyorsunuz soğuk hava depomuzla hizmet veriyoruz onlara. Yakın zamanda hibe kazandığımız, BEPK'dan hibe kazandığımız bir projemiz var. Tahmini hava erken uyarı sistemi. Bu sayede de yaklaşık 5 istasyon kuruldu ve her istasyon 8 köye hizmet etmekte. Yaklaşık 40 köyümüze biz bu alanda da hizmet götürüyoruz. Bugün de burada küçük üreticimiz için bir sıvı gübre desteğimiz olacak. Umarım güzel ürünleri alacağız önümüzdeki günlerde.